Herkese merhabalar, Özge'nin Amerika'sına hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir video ile karşınızdayım. Amerika'da influencer olmakla ilgili bir video çekeceğim. Çünkü bu konuyla ilgili çok fazla soru alıyorum. Biliyorsunuz ki ben 5 yıl önce Türkiye'den Amerika'ya yerleştim ve şu anda emlak danışmanlığı, aynı zamanda da sosyal medya influencerlığı yapıyorum. Emlakla ilgili zaten daha önce bir video çekmiştim. Onu şuraya bir yere koyarız. Bu video sadece influencerlıkla ilgili olacak. Çünkü dediğim gibi çok fazla soru alıyordum. O yüzden de influencerlık 101 adlı bir video çekmeye karar verdim efendim. O zaman beklemeden hemen başlayalım. Bu videoda influencerlığa nasıl başladım, işbirliklerini nasıl yapıyorum ve ne kadar kazanıyorum gibi soruları cevaplayacağım ama dün YouTube sayfam üzerinden bir post paylaşıp size sorularınız varsa gönderin demiştim. Çok teşekkür ederim. Bir sürü insan yorum yapmış, sorularını bırakmış. Ben de onları cevaplayarak videoya devam etmek istiyorum. Niye heyecanlandım? Niye konuşamıyorum? Influencerlık anlatırken heyecanlanmam. <laughs> O yüzden hemen sorularla başlayalım istiyorum. Buraya yazdım, not aldım tabii ki de. Ben şu anda Amerika'da, Chicago'da influencerlık yapıyorum. Influencerlığımı aslında sadece Instagram ve TikTok hesaplarım üzerinden yapıyorum. Güncel olarak 22.1 K takipçim var. Ben sorulara geçmeden önce eğer gidip beni takip ederek destek olmak isterseniz asla ama asla hayır demeyiz efendim. İlk sorumuz: influencerlığa nasıl başladım? Ben influencerlığa aslında pandemi döneminde başladım. Çünkü bir kafede çalışıyordum. Ortalama 6 gün böyle 12-15 saat. O yüzden zaten çok yoğundum. Ama pandemi olunca işsiz kaldım ve evde gerçekten çok canım sıkıldı. Artık ikinci haftadan sonra bir şeyler yapmaya başladım. Bu da TikTok ve Instagram için içerik üretmek oldu. Kendi kendime bir şeyler yapıyordum. Çok daha amatördüm tabii o zaman. YouTube videom bile hatırlayanlar kemik kitle bilir, ilk videom ben bayağı böyle komik, farklı, değişik bir videoydu. Bahçeye çiçek ekiyordum. Ben Özge, 23 yaşındayım. Yaklaşık 2 yıldır Amerika'da, Chicago'da yaşıyorum. Reklam mezunuyum. Sanırım benimle ilgili bilgiler şu anda bu kadar. Bu benim ilk videom olacak. Cilt bakımları, evde pratik bir şeyler yapma, işte hepimizin pandemi zamanında gördüğü içeriklerden üreterek başladım. Ve bugün buralara geldim diye bitiriyormuşum. Ben ne tarz bir influencerlık yapıyorum? Bununla ilgili bir soru gelmiş. Biliyorsunuz ki çok fazla influencerlık yapmanın yolları var. Yani sadece yemek videoları paylaşabilirsiniz, yemek tarifleri paylaşabilirsiniz, makyaj ürünleri paylaşabilirsiniz, cilt bakımı paylaşabilirsiniz. Bunun gerçekten bir sınırı yok. Ben şehir influencerlığı yapıyorum. Yani city influencer diyor buradaki Amerikalılar. Şehir influencerlığı nedir derseniz, biliyorsunuz ki ben Chicago'da yaşıyorum. Instagram'ın teması Chicago'daki hayatla ilgili paylaşımlar yapmak. Yeni açılan restoran olur, farklı bir yemek yapan restoranlar olur, müzik festivalleri olur, kuaför olur, taşınma şirketi olur, içki şirketleri olur. Genel olarak Chicago'da olup biten her şeyle ilgili Instagram sayfam üzerinden paylaşımlar yapıyorum. Markalarla nasıl işbirliği yapıyorsun diye bir soru gelmiş. Bunun da birkaç farklı yolu var. Onlardan bahsedeceğim. Bir, markalar bana ulaşıyor. Yani diyorlar ki Özgeciğim çok tatlısın, hesabın çok güzel. Bizim de böyle bir kampanyamız var. Böyle yeni bir menü yapıyoruz. Şöyle bir yer açtık. Gelip bize video çeker misin? Ondan sonrası tamamen e-mailleşme. İşte çekerim diyorum. Fiyatım bu diyorum. Böyle bir video yaparım diyorum. Ondan sonra anlaşabilirsek çalışıyoruz. İkincisi ise ben onlara ulaşıyorum. Bunun da birçok farklı yolu var. Bir yere ulaşıp şey diyorum. Sizin bu yemeğiniz çok güzel. Ben gelip bununla ilgili bir video çekmek istiyorum. Şöyle bir video yaparım. Şu kadar para isterim veya bir fikir onlara sunuyorum direktmen. Yani diyorum ki aa böyle bir oyun salonunuz var, işte romantik bir çiftin akşam yemeğinden sonra gelip böyle bir oyun oynaması fikri nasıl sizce, işte böyle bir video çekebilirim falan diye. Yani onlara fikir sunarak pitch diyorlar İngilizce'de Amerika'da. Gerçekten Türkçesini hiç bilmiyorum. Sunuyorum fikrimi ve diyorum ki bana şu kadar para verirseniz bunu yaparız. Daha önce birçok ünlü büyük markayla çalıştım. Mesela Macy's diye bir marka var Amerika'da. Bildiğiniz Türkiye'deki Boyner'in Amerika'daki versiyonu. Onlarla çalıştım, daha önce birkaç işbirliği yaptım. Aynı zamanda GoPuff diye bir markayla çalıştım. Bayağı büyük bir marka Amerika'da. Onlarla çalıştım. Onlar için 2-3 video yaptım. Ama genel olarak daha lokal, daha böyle küçük işletmelerle çalışıyorum ben. Birçok büyük marka Amerika'daki şehirlere gelip şehirlere yönelik etkinlikler yapıyorlar ve o zaman da şehir influencerlarıyla çalışıyorlar. Mesela bir arkadaşım 30 bin dolar aldı bir post için. Büyük marka olarak National Geography ile çalışmıştım onların dergisi için. Chicago'daki bir grafitinin önünde fotoğraf çekilip post atmıştım ve 1000 dolar almıştım. Bu tarz büyük markalarla da çalışmışlığım var efendim deyip konuyu hemen diğer soruya getiriyorum. Burada hemen modellik konusuna kısaca değinmek istiyorum. Modellik yapıyorum biliyorsunuz aynı zamanda sosyal medya üzerinden ve bununla ilgili çok fazla soru geliyor nasıl başladın diye. Ben aslında bir şirkete bağlı değilim. Freelance modellik yapıyorum. Instagram sayfam çok aktif olduğu için sürekli fotoğraflar, videolar paylaştığım için bazen markaların dikkatini çekiyor ve bana yazıyorlar. Şöyle bir çekimimiz var, işte profesyonel bir model değil de daha böyle acık göbeği olan normal bir insanla çalışmak istiyoruz. İşte sen uygun musun diye bana yazıyorlar genelde. Ben daha önce hiç size modellik yapmak istiyorum diye birine yazmadım. Böyle bir teklif gelirse anlaşırsak şartlar konusunda çalışıyoruz. Daha önce sanırım geçen yıl 6-8 arası farklı markaya modellik yaptım. Çok da hoşuma gidiyor. Ben hep kamera önünde olmayı çok sevdiğim için para verip fotoğrafınızı çekeceğiz deyince ben böyle tamam moduna giriyorum direkt. Siz nasıl yapabilirsiniz? Modelliğe başlamak isteyen, özellikle Amerika'ya gelen çok fazla kız bana yazıyor. Bence fotoğrafçılarla çalışın. Bunu bir yatırım olarak görebilirsiniz. Kendi fotoğraflarınızı çektirip Instagram'da paylaşın, o markaları etiketleyin ve dikkat çekmeye çalışın. Ama bu sürekli benim bir gelir kazancım olduğu için çok profesyonel olarak yapıyorum diyemem. Yine çok konuşuyorum.
Bir sonraki soruya geçiyorum hemen. Evet, geldik borunun zurt dediği yere. Ne kadar kazanıyorum? Şimdi bu kazanç çok zor bir soru. Çünkü özellikle sosyal medya için hiç belli bir maaş yok. Tabii ki de post başına ücret alıyoruz. Bazen haftada 4 yerle anlaşıyorum. Bazen bir haftada hiç işbirliğim olmuyor. Yani bayağı dengesiz bir şekilde ilerlediği için de aynı zamanda gelir hakkında bir şey söylemek zor ama post başına ortalama ne kadar istediğimi söyleyeceğim ben size. Ortalama 500 ile 1000 dolar arası istiyorum ben. Ama her zaman istediğimi alamıyorum markalardan. Özellikle dediğim gibi küçük işletmelerle çalıştığım için ben adama 500 diyorum. Adam ya 200 versem olur mu diyor. 350'ye geleyim o zaman abi falan diyorum. Eğer çok uzakta değilse, içeriğin sayfamda güzel etkileşim alacağını düşünüyorsam 200-300 dolara da gidiyorum açıkçası ama hedefim hani 1000 doların altına düşmemek. Onun için de biraz sayfamın daha fazla büyümesi lazım. Eğer influencer olmak istiyorsanız ilk başlarda çok fazla para kazanılmıyor. Ben sayfamı ilk açtığımda çok az takipçim olduğu için bir sürü yere ücretsiz gidiyordum. Yani mesela bir restoran çağırıyordu, gidiyordum, yemek yiyordum. Yemek için ödeme yapmıyordum. Ben de onlara video çekiyordum ama bu bile beni çok mutlu ediyordu. Çok güzel bir deneyimdi. Çünkü sosyal medya sadece maddi bir gelir değil. Aynı zamanda çok farklı insanlarla tanışıyorsunuz. Çok farklı ortamlara girebiliyorsunuz. Ben bunu çok sevmiştim. Şimdi de az buçuk bir şeyler kazanıyorum. Takipçi sayısı ve aldığın ücret birbiriyle alakalı mı diye bir soru gelmiş. Aslında hem alakalı hem değil. Tabii ki de sayfanızdaki takipçi sayısı çok önemli. Kaç tane insanın sizin ürettiğiniz içeriğe saygı duyduğu ve sevdiğini belirliyor. Ama aynı zamanda hikaye izlenme sayınız, post attığınızda aldığınız yorum, beğeni sayısı, yani etkileşimler de çok önemli ücreti belirlerken. Mesela ben bir yemek videosu çekeceğim bir İtalyan restoranı için. Daha önce bir İtalyan restoranı benim sayfamda 1 milyon izlendiyse ben onlardan çok güzel ücret alabilirim ama 30 bin izlendiyse kalkıp da uçuk rakamlar isteyemiyorum. Bu konuda size anlatmak istediğim birkaç örnek var. Yani gerçekten sayfamı büyütmek istiyorum. Tabii ki de çok güzel paralar kazanmak istiyorum ama sosyal medya bir tık zor bir iş. Yani çok fazla emek vermeniz gerekiyor. Mesela benim bir Amerikalı arkadaşım var. Tabii böyle etkinliklerde falan hep böyle aynı influencerları çağırdıkları için çok fazla içerik üreticisiyle tanışma şansım oluyor. Kendisinin adı Jack. TikTok'ta 350 bin takipçisi var. Instagram'da 60 bin takipçisi falan var ve post başına böyle 10 bin dolar falan alıyor. Gerçekten çok uçuk rakamlar alıyor. Yani böyle 10 bin doların aşağısına hiç gitmiyor bile. Yani 8 bin doları kabul falan etmiyor. Nasıl yapıyor bilmiyorum. Çok da deli para kazanıyor. Daha çok kazansın inşallah ama bazı içerik üreticileri, özellikle Amerika'da TikTok çok böyle yüksekse sayfanız, çok güzel para kazanabiliyorsunuz. Bir diğer örneğim var. Bu örneğe ben böyle şok olmuştum. 2 yıl önce ben bu işe yeni başladığımda bir çiftle tanıştım. Böyle bayağı işte sevgililer bir sayfa açmışlar. Hafta sonları hobi olarak video çekiyorlar ama onlar sadece yemek videosu çekiyor. Geçen bir 6-7 ay önce falan karşılaştım işte. Normalde ikisi de mühendisti. Sadece hafta sonları yapıyorlardı. İkisi de işini bırakmış.
Şu anda tam zamanlı sadece Instagram'a yemek videoları çekiyorlar ve 15 bin dolardan aşağı post başına çalışmıyorlar. Sayfaları bayağı büyüdü. Sanırım 300-400 bini geçti. Yalan söylemeyeyim, yine koyarız buraya. Ama eğer sayfam ileride büyürse ben de böyle güzel rakamlar kazanırım inşallah diye düşünüyorum. Aynı zamanda keyifli bir iş. Bir de full time yapmak çok güzel olur yani, sadece içerik üretmek. Ben şu an emlakta yaptığım için dengelemeye çalışıyorum. Parçalanıp gidiyorum ya her zamanki gibi. Bir diğer soru, Türk olmamın negatif veya pozitif bir etkisi var mı? Aslında buna şöyle cevap vermek istiyorum. Eğer İngilizceniz çok kötü değilse, yani güzelse çok sorun yaşamazsınız. Ama Türk olduğum için kültürel bir farklılıklar tabii ki de var. Mesela Christmas içerik üreticilerinin en fazla para kazandığı dönem. Ben kazanamıyorum çünkü Müslümanım, Türk'üm, Amerikan kültürünü, Christmas'ları falan bilmiyorum. Ama çok fazla pozitif etkisi de var. Mesela eğer bir restorana, bir etkinliğe gidiyorsam ve onun sahibi Arap, Yunan, Meksikalı gibi ise Amerikalılara göre beni daha çok sevdiklerini düşünüyorum. Daha iyi anlaştığımızı düşünüyorum. Özellikle Araplarla, yani böyle bir maşallah inşallah dediğim anda o anda en çok sevdikleri <laughs> insan ben oluyorum. Buna eminim. Bu da güzel tabii ki de yani. O kadar Christmas parasını kaçırıyoruz. <laughs> Bari buradan ilerleyelim. Sorular bu kadar. Öncelikle soru gönderen herkese çok teşekkür ederim. Umarım bütün sorularınızı cevaplamışımdır. Genel olarak söylemem gerekirse bence influencerlık, sosyal medyaya içerik üretmek çok güzel bir iş. Eğer severek yapıyorsunuz. Çünkü gerçekten sevmeniz lazım. Çok fazla inişleri çıkışları olan bir şey ama bir online bir mecrada var oluyorsunuz ve çok fazla insanın dikkatini çekiyorsunuz. Çok fazla güzel işler için önünüz açılabiliyor. Şimdi size küçük bir sürprizim var. Yani sürpriz demek doğru olur mu bilmiyorum ama bugün benim iki tane işbirliğim var. Ben de kamerayı alacağım ve size işbirliklerinin nasıl olduğunu, nasıl çekimler yaptığımı ve sonucunu, yani editledikten sonra videonun nasıl göründüğünü göstermek istiyorum. O yüzden sizler de benimle çekimlere gidiyorsunuz. İkisi de ödemeli çekim. Yani çok güzel olmam lazım. Çok güzel çekimler yapmam lazım. O zaman gidelim. Bu arada hala beni Instagram'dan takip etmiyorsanız şimdi tam zamandır. Hemen gidip beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Özellikle Amerika'da yaşıyorsanız çok fazla giveaway yapıyorum. Aynı zamanda takipçilerim de benim deneyimlediğim deneyimlerden yararlansınlar diye. Aynı zamanda da hep İngilizce paylaşım yaptığım için sizler için, İngilizce öğrenmek isteyenler için yararlı olur diye düşünüyorum. Herhangi başka bir sorunuz varsa influencerlıkla ilgili cevap vereceğime söz veriyorum. Aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi çok güzel bir işbirliğine gidiyoruz. Şimdi işbirliği çekimleriyle karşınızdayım. İlk durağımız Renk Müzesi. Buranın aslında İngilizce adı Color Factory. Burası için ücret karşılığında eğlenceli bir video çekeceğim. Buranın giriş ücreti 50 dolar. Amerika'nın birçok büyük şehrinde var. Benim video çekme sebebim turistlerden çok daha lokal halkın dikkatini çekmek. Yanımda bir arkadaşım var. O da bana yardım ediyor olacak bütün gün boyunca. Burada birbirinden farklı aktiviteler var.
İkinci durağımız tabii hamburger dükkanı ama buranın ilginç olan kısmı hamburger dükkanının bir tane mahalle barı içinde açılmış olması. Bu yüzden hem hamburgerden hem de barın içeceklerinden bahsedeceğim. Tabii ki de yine de bu videoyu bir ücret karşılığında çekiyorum. Çekimlerimi aslında ben genelde önceden planlamaya çalışıyorum menüye veya iç mekana bakarak. Ama çoğu zaman çekim sırasında doğaçlama yapmak gerekebiliyor. Özellikle ışık doğru yerden gelmiyorsa. Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdi sizleri sonuç videolarıyla baş başa bırakıyorum. Bakalım editimi beğenecek misiniz? Hoşça kalın. Sorunuz varsa yorum olarak bırakmayı unutmayın.
Pay at the bar. You go and order a car. I might not give you my heart, but you get up the rest of me. Don't think twice, baby, sit tight. 'Cause we gotta kill a vibe, vibe. Don't be shy, stay the whole night. 'Cause we gotta kill a vibe, vibe, yeah. Your skin feels like the finest sheets. Your lips are what I thought they'd be. Oh, I'm dreaming, but I'm not asleep. It's you and me up in a tree.